Birim hücrelerde atom sayısı bulunması. İç merkezli kübik sistemde atom sayısının bulunması. Kübik birim hücrede örgü noktalarında yani kübün köşe noktalarında bulunan 8 atom toplam 8 kübik birim hücre tarafından paylaşılır. Bu nedenle bir köşe atomdan her bir birim hücreye düşen hisse 1 bölü 8 kadardır. Ve 8 köşeden 8 çarpı 1 bölü 8 eşittir 1 atom kadar birim hücreye katkı sağlar. Kübik sistemin merkezinde bulunan bir atom bütünüyle birim hücreye aittir. Dolayısıyla iç merkezli kübik sistemde birim hücrede toplam atom sayısı 2 atomdur. 2. Yüzey merkezli kübik sistem. Bu kübik sistemde yüzey merkezinde bulunan atomlar kübik birim hücrenin bir yüzeyinden komşu olan diğer birim hücreyle paylaşılır. Dolayısıyla yüzey merkezdeki atomların birim hücreye katkısı 1 bölü 2 kadardır. 6 tane yüzey olduğundan her bir atomdan 6 çarpı 1 bölü 2 eşittir 3 adet atom bizim birim hücremize dahil olur. 3. Kenar ortaylı kübik sistem. Birim hücrenin kenar ortaylarındaki atomların birim hücreye katkısı ise 1 bölü 4'tür. Çünkü bir kenar 3 başka birim hücreyle komşuluk yapar. O yüzden bir kenar üzerindeki atom toplamda 4 birim hücre tarafından paylaşılır. Kübik birim hücrede 12 kenar olduğundan bu atomların birim hücreye katkıları 12 çarpı 1 bölü 4 eşittir 3 atom kadardır. Örnek soru. Köşelerinde A atomları olan, yüzey merkezlerinde B atomları bulunan kübik sistemde kaç tane A ve B atomu birim hücrede mevcuttur? Bileşiğin formülü nasıldır? Bu sorunun çözümü, köşelerden A atomu 8 çarpı 1 bölü 8 eşittir 1 tane atom birim hücreye ait kabul edilir. Yüzeylerdeki B atomlarının birim hücreye katkısı ise 1 bölü 2 kadardır. O yüzden 6 yüzeydeki atomdan 6 çarpı 1 bölü 2 eşittir 3 tane atom birim hücrenin kabul edilir. A ve B ve B'den oluşan madde AB3 formülüyle gösterilebilir. Örnek soru 2. İç merkezli kübik sistemden oluşan sezyum klorürün birim hücresinde kaç tane sezyum katyonu, kaç tane klorür anyonu bulunur? Sezyum klorür birim hücresinde 8 tane klorür iyonu örgü noktalarında bulunur. Her bir köşedeki klor iyonu 8 komşu hücre tarafından paylaşılır. O yüzden her bir klor iyonunun bu birim hücreye katkısı 1 bölü 8 kadardır. 8 tane köşelerde bulunan klorür atomlarından birim hücreye 8 çarpı 1 bölü 8 eşittir 1 tane klor atom katkısı vardır. İç merkezdeki sezyum iyonu başka bir birim hücreyle paylaşılmadığı için bütünüyle bu hücreye aittir. Dolayısıyla bu hücrede bir adet sezyum iyonu ve bir adet klor iyonu vardır.
Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.